Bir önceki yayında oyunun sesini tam olarak kaydedememişim. Umarım bu canlı yayında öyle bir sıkıntı yoktur. Benim sesim net geliyor bazen o canlı yayında. Umarım bu kusurları göz ardı ederek izlersiniz Elder Scrolls Online yayınını. The Elder Scrolls Online'da hikayemize devam ediyoruz. Birinci bölümü YouTube'dan izleyebilirsiniz. Bu sefer canlı yayında oynamak istedim. Hikayemize bu efsane dörtlü adını verdiğim arkadaşlarla yolumuza devam ediyoruz. Hayatta kalmaya bu savaşta çetin kış döneminde hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Göreceğiz. Soyulduk mu? Yok, soyulmadık. Pavle daha iyi hissediyor. Ama yine de gözümüz üstünde olsun. Tamam. Bu adamların biyolarını ya da söyledikleri şeyleri okumayacağız. Bunu ana seride oynayacağız. Ana seride bu adamların hikayelerini dinleyeceğiz. Düşüncelerini okuyacağız. Hikayesine tanıklık edeceğiz. Bize kim eşlik ediyor onları size söyleyeyim. Roman, Boris, Pavle ve Marko. Bu efsane dörtlüyle kendi hikayemizi yazıyoruz. kırk gün hayatta kalmaya çalışacağız. Kış zor geçecek. Bunun bilgisini de vereyim. İlk bölümü izleyebilirsiniz bu canlı yayını izlemeden. Ayarlamaları orada yaptık. İlk geceyi de geçirdik biliyorsunuz. Bayağı iyi şeylere döndük. Neyse, vakit kaybetmeden ben ne yapabilirim ona bakayım. Yükseltme yapabiliyor muyum? Koş bence Marko. Yorgunsun. Bir tane yatak yapmam lazım benim. Önceliğim şu anda bu. Oyun üçte bu oyun öyle bir imaj gösteriyor olabilir. Oyunun amacı size kararlarınızı sorgulatmak. Yaptığınız, çaldığınız her şey buradaki karakterlerin psikolojilerini etkiliyor. Depresyona girip intihar etmelerine bile vesile olabiliyor bazen. Böyle bir oyundur bu. Bayağı güzel. Hikayesi var. Onu da oynayacağız. Umarım size sevdirebilirim bu oyunu. Canlı yayınlarda güzel bir şekilde oynayabileceğimizi düşünüyorum. This War of Mine'ın bugün ilk canlı yayınındayız.
Keyif alarak izlersiniz umarım canlı yayınımızı. altı gün içerisinde izlemenizi tavsiye ederim. altı gün sonra yayın süresi doluyor. Bunun bilgisini burada bir kez daha vereyim. Bir önceki canlı yayın için de kusuruma bakmayın. Daha dikkatli olmaya çalışacağım. Şimdi açız, kötü uyumuşuz, hastayız. İlk önce sen bir buraya geliyorsun. Şu şeyi geliştirebiliyor muyuz? Buna bir bakmak istiyorum. Ocakla ilgilenmek istiyorum. Şu mikrofonu bir tık daha düzelteyim. Şu an geliştirme yapabiliyoruz. Aynen. Geliştirelim. Şansımız varken bunu bir geliştirelim. Sen gel. Roman sen de gel. Sen de yorgunsun. Senin için de bir yatak yapmayı planlıyorum. Bir yatak daha lazım bize. İki kişi dinlenecek. Geceleri. Bir kişi uyanık kalacak, evi koruyacak. Amacımız şu anda bu. Sistemimiz bu şekilde olacak. Bunu da buraya koyalım. Aynen. Bu da üstü olsun. Tamamdır. Sen gel Boris. Sen de yorgunsun. Farkındayım. Geliştirmek için ne yapmam gerekiyor onu bir söyle bana. Ayrıca onu yaptıysan hastasın. E, şuradan gel bir ilacını al. İç bakalım. Pavle. İki tane ne ihtiyacımız var? Bileşene. Beş tane parça tahta ihtiyacımız var. Tamam. Gece bunları almaya çalışırız. Sigara kalmadı. Pek de gereği yok aslında ama bu şartlarda bulmaya çalışacağım sana. Tamam, sen geliyorsun. Ee, bu bittiğinde yatıyorsun, tamam mı? Senin uyuman gerek. Senin uyuman gerek. Senin dinlenmen gerek. Ee, başka bir şey yapabiliyor muyuz? Boris, ona bir bakayım. Haberleri dinleyebiliriz aslında. Yatağa gerek yok şu anda. Burada filtre, yap filtre yapabiliyoruz. Filtremiz var. Ee, başka neyimiz var? Yakıtımız var. Şu anda bu yakıtla hem yemek yapabiliyoruz hem de eğer buradaki sobayı yapabilirsek eğer bununla beraber sanırım yakabiliyorduk. Öyle bir şey oluyordu. Tam hatırlamıyorum. İlerleyen süreçlerde göreceğiz. Gereği geldiğinde, dönemi geldiğinde, kış dönemi yaklaştığında bunu göreceğiz birlikte. Eğer o kadar hayatta kalabilirsek. Herkes kendisini öldürmezse eğer. Yaşayıp görürüz. Başka yapacağım bir şey yok. Eğer takassız da gelmeyecekse ben günü sonlandırma taraftarıyım. Günü sonlandırıyorum. İkinci geceye çıkacağız. Boris biraz yorgun. Eve gelince dinlenebilir aslında.
Sen nöbette duruyorsun. Bu ikisi yatsın. Sen de yağmaya çıkacağım. En son tehlike varmış. Oraya gitmeyelim. Buraya gidelim. Burası bizim işimize yarayabilir. Bir tane maymuncuk alacağım ya. Maymuncuk almayayım ya da gerek yok. Neyse gidelim. Böyle boş bir şekilde gidelim. Bir bakalım ne götürebiliriz falan. Bir bunlara bakalım. Ondan sonraki günlerde, gecelerde hatta gelip bakarız ne yapabiliriz, ne yapamayabiliriz. Bunları bir kontrol ederiz ilerleyen süreçte. Burada biri yaşıyor mu? Bunu bana bir söyleyebilir misin? Orada bir hareket görüyorum. Duyuyorum hatta. Neyse bir içeri girelim. Umarım bizim için tehlike oluşturmayan bir şeydir. Canlıdır. Bak buna ihtiyacımız var. Bunu alıyorum. Şu hepsini bir alayım. Bunları ileride bırakırız. Eleriz. İhtiyacımız olmayanları şimdilik. Al hepsini. Belli bir köşeye bırakmak daha mantıklı. Üst tarafa çıkacağım şimdi. Orada ne bekliyormuş bizi görürüz. Burada sargı bezi var. Alıyorum. Bunlar bizim için önemli. Yukarı çıkıyorum. Neymiş o? Fare mi? Aynen fare. Sorun yok. Fare bize bir şey yapmaz. Bu da bayağı bir şey buldum. Şimdi bunu bırakacağım. Suya ihtiyacımız olabilir. Bu nedir? Bitkilerle ilaç ve sarma sigara yapabiliyormuşuz. Kalsın. Şekere şu anda ihtiyacım yok. Şekeri almayacağım. Su kalsın da. Ama buradaki bileşenler benim için önemli. Hatta bu tahta da benim için önemli. Tahtayı da alacağım. Bayağı bir tahta almam gerekiyor. Şuradan bileşen de alayım. Şimdi bu kadar yeterli. Hatta şunu da bir alayım. Duruma göre onu da bırakırız. Girebiliyor muyum? Giremiyorum. O zaman şuraya girebiliyor muyuz? Şuraya bakabilir miyiz? Dışarıya. Geçebiliyor muyuz? Acaba kilitli değilse geçebiliyoruz. Güzel. Şuraya bir bak. Ne var alabileceğim? Bir şey var mı? Var. Burada bir tane sigara var. Sigara isteyen biri vardı galiba evde. Şunu alayım. Onu da alayım. Şu silah parçasını da alacağım. İşime yarayabilir belki. Hemen aşağıya bakayım. Aşağıda bir şey var mı? Tahtalar var. Alabileceğin kadarını al. Bunu büyük ihtimal açamayacağım. Maymuncukla gelmem gerekiyordu. Aynen. Maymuncuk ya da levye ile gelmem gerekiyor buraya. Bir sonraki gün bakarız. Tam çıkabilirsin ya. Burada bir işimiz kalmadı Boris. Eve gidince dinleneceksin. Uyuyacaksın. Bir sonraki gün, bir sonraki gece pardon. Senle geleceğiz buraya. Çünkü Boris'in Sırt çantasında daha çok yer var. Daha çok loot yapabiliyoruz onunla. Bol bol itemle dönebiliyoruz. İyi şeyler getirdik bence. Güzel, verimliydi gece. Tamam. Pavle hala iyi ve soyunmadık. Gece sakin geçti bizim için. Pekala. Hemen gidip yatıyorsun Boris. Yorgunsun. Yemek yapmamız gerekiyor. Yemeği yaparız. Hasta iyileşiyor diyor. Sen yatıyorsun değil mi? Yatıyorsun. Kim yatıyor? Bu yatan kim? Sensin. Sen yatabilirsin. Tamam, senin için bir şey demeyeceğim sana. Sen hastasın zaten. Hasta olan birini kaldırmak mantıklı değil. Şu, şu an bunu geliştirmek istiyorum. Yapabiliyor muyuz? Ama şeyi bulmadık ya. O istediği şeyler var ya. Bak bu çarklar var ya. Parça. Bunu bulamadım ben. O yüzden yapamıyoruz. Ne yapalım? Ne yapabiliriz? Burada yemek yapalım bence bir. Çünkü bir sonraki gün acıkacaklar. Tamam, şuradan bir ne harcayabilirsin? Kitap harcayabilirsin bence. Bir tane kitabı harcayabilirsin, evet. Bir tane kitap harcanabilir. Çok fazla kitabımız var. Gerekirse yerine yenisini koyabilirim. Tamam, bunu bir yapabiliyor musun? Yapabiliyorsun. Yap gitsin. İki tane yemeği yaptım. Gelen biri var. Kim müsait? Ne teklifim var? Geldim. Takasçı geldi galiba, değil mi? Evet. Aynen öyle. Merhaba komşu. Bu civardan değilsiniz değil mi? Yakında bir yerde terk edilmiş bir ev olduğunu söylemeye geldim. Sahipleri hala mümkünken şehri terk ettiler. Eğer içeri girmeme izin, eğer içeri girmeme yardım ederseniz orada değerli bir şeyler bulabiliriz. Ne diyorsunuz? Bana bir saniye verebilirsen ben bunu bir düşüneceğim. Roman bir içeri gir, bir içeri giriyorsun. Pavle asla o gelmesin. Ama Marko gelebilir ya. Marko gelebilir. Aynen gelebilir. Sonraki gün, pardon çok yanlış oldu. Yat yat yat. Gidebilirsin ya. Sen gidebilirsin. Sen git. Sen gidiyorsun. Marco'yu gönderiyorum. Yorgun. Bir sonraki gün bayağı yorgun olacak büyük ihtimal. Dinlendiririz. Tamam, geliyorum, bekle. Geliyorum, bu teklifi reddetmeyeceğim. Geliyorum.
Kapıyı da kapatsaydınız keşke. Ha, kapalıymış zaten, tamam. Başka da kimse gelmeyeceğine göre ben günü sonlandırıyorum. Nöbette dur. Yağmaya çık, sen uyumaya devam et, hastasın. Buraya gitmeyeceğim, burada tehlike var. Şuraya bir gidelim. Azize Mary Kilisesi'ne bir gideyim ben. Bir şey almayacağım yine yanıma. Burayı bir lootlayalım. Belki ihtiyacımız olan sağlık zımbırtıları çıkabilir itemleri. Bandaj falan çıkabilir. İlaç falan. Bunlar önemli bizim için. Bunların hepsini alıyorum. Bize aslında daha çok şey gerekiyor. Görürsem söyleyeceğim. Tekrar unutmadım ben. Bizim için onlar önemli. Parçalar önemli. Ama parçayı bulamadık. Şu ana kadar parça yok. Koşabilirsen eğer. Peki. Kimseyi soymaya niyetim yok. Yok, kimseyi yok rahatsız etmeyeceğim. Kimseye bir zarar vermeyi düşünmüyorum. Peki. Buraya zaten giremiyoruz. Eyvallah. Buraya bakamadık. Ne yapabiliriz? Yani kimseyi öldürmek istemiyorum. Şu an daha ikinci bölümden aşağı inmem gerekiyor aslında ama adam bize izin vermiyor. Takas yapabiliyor muyuz seninle? Aynen, takas yapmak istiyorum seninle. Neyin var? O bende bu kadar şey var. Sen bana ne verebilirsin? Şu beş parçayı ben senden alacağım aynen. Bu beş parça benim için önemli. Ama bunlar benim için önemli. Olmaz ki böyle yani. Aşağı. Aman.
Hayırdır? Ben size bir şey yapmayacağım ki, Allah Allah. Neyin derdindesiniz? Sen de çık. Sen bir içeri gir birader. Burada olduğumu nasıl anladılar, ben onu çözemedim ya. Allah Allah. Bir ona ne yazdın? Hikayesini yazmış onu. Ya lütfen ya. Bana ihtiyacım olan şeyler lazım. Bak bunların hepsini alacağım. Ben takas yapmak istiyorum. Amacım takas yapmak. Tamam. Sakin olun ya. Bari bunlara bakayım. Senin bana vermediğin şeyler bunlar değil mi? Tamam, sana takas yapmayı bile gerek görmüyorum artık. Şunları ben bir alacağım. Kusuruma bakmayacaksın birader. Ben de o anlaşmayı yapacaktın. Koş abi. Eğer canını seviyorsan senden koşmanı tavsiye ediyorum. Koş Boris, koş. Antalsın ama koşabilirsin. Soyduk. Ama mecburuz buna. Geliştirme yapmak istiyorsak eğer mecburduk. Bulamıyoruz çünkü hiçbir yerde bu parçaları. Mecburdum. Yapmaya mecburdum ama başka yerlere baksak eğer bulabilir miydik bilmiyorum. Umarım soymamışızdır.